AND ve OR operatörleri. AND ve OR operatörleri bir S Q L cümlesinde verileri filtrelemek için birden çok koşulu birleştirmek için kullanılır. Bu iki operatör bağlantılı operatörler olarak adlandırılır. WHERE ifadesinde kullanılan AND operatörünün temel sözdizimi aşağıdaki gibidir. AND işlecini kullanarak n sayıda koşulu birleştirebilirsiniz. İster işlem, ister sorgu olsun, bir işlemin S Q L ifadesi tarafından gerçekleştirilmesi için AND ile ayrılan tüm koşullar doğru olmalıdır. OR operatörü. Bir S Q L ifadesinin WHERE ifadesinde birden çok koşulu birleştirmek için kullanılır. OR operatörünün WHERE ifadesine sahip olan temel sözdizimi aşağıdaki gibidir. OR operatörünü kullanarak n sayıda koşulu birleştirebilirsiniz. İster işlem, ister sorgu olsun, bir işlemin S Q L deyimi tarafından gerçekleştirilmesi için OR ile ayrılan koşullardan yalnızca birinin doğru olması gerekir. Örnek olarak bir önceki derste yazdığımız sorguya AND koşuluyla maaş kriterini de ekleyelim. Sorgumuzu çalıştırdığımızda yaşı yirmiden büyük ve maaşı iki binden fazla olan kişileri getiriyoruz. Tabloda kayıt olmadığı için sorgu gelmedi. Bundan dolayı maaşı bin olarak değiştirelim. Gördüğünüz gibi iki kritere uyan Ahmet isimli kullanıcı geldi. AND operatörünü OR operatörü ile değiştirdiğimizde ise yaşı yirmiden büyük veya maaşı binden büyük olan kişileri gösterdi. Sorgumuza farklı kriterler ekleyerek test edebilirsiniz.